Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın size bir intro lazım değil mi? İşte bu introyu yani ne diyeyim size, yüklerseniz de açılmaz gibi olur ya, onun gibi bir şey. Şimdi buraya girelim. Bunun çaresi işte YouTube'a girelim ve buradan buraya w w w nokta fanzo nokta com yazıyoruz. Ondan sonra işte böyle bir şey çıkıyor. Buradan kirpime gidiyoruz. Bu videomda açık konuşacağım burada. Şunu yapalım bir. İlk çık bekledikten sonra açılıyor zaten. Kanalımın ismini değiştirdim. Deli Oyunlar E yazdım. YouTube. Ondan sonra ise oyun zamanı H D H D demek. Ben bir videoyu durdurup geleyim arkadaşlar. Bu bir girsin. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakika bekledim. Göze tıklıyoruz. Bakın. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi biz bunu buraya box yazıyoruz. Biz buna bir şey yapamıyoruz. Tsunami'ye girelim arkadaşlar. Ben de o kadar sevinmiştim. Çok iyi çıktı önüme diye. Buradan çık diyoruz. Ondan. Buradan loading değil. Şurada yükleniyor zaten. Pek fazla zaman almaz. Bu arada Wolfteam yüklüyorum arkadaşlar. Yeni sürümünü yüklüyorum. Wolf Team'e girmiyordu arkadaşlar. Onun sebebinden Wolf Team'i yüklüyorum. Ben bir videoyu durdurdum arkadaşlar. Bu beni ölüyor diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu kapattığım anda sağ tarafına tık diye geldi. Bu an tık, şu an tıkla. Şu an tıklayınca dum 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 dum.
Size ses çıkmadı arkadaşlar. Bunun sebebi ise hiçbir şey yok. Bu bölüm ise ne diyeyim bak. Name. Bunu buradan silelim. Neyimiz arkadaşlar, bakalım. Böyle oluyor. Aa, yıldız gelmiş. Bunu yeni görüyorum arkadaşlar, yıldız. Dosyalara gidelim arkadaşlar. Ben en iyisini bulup giriyorum arkadaşlar. Bunlar olmuyor ya. Yaklaşık arkadaşlar. Çok uzun sürmedi bu. Buradan arkadaşlar name yazan yere kanalınızı yazıyorsunuz. Oyun zamanı yazalım biz. Zamanı. Buradan büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Buradan bunu on yapalım. Şu bir olsun. Bu da dört olsun. Yazı tipi o olmasın. Bu, bu dört olsun arkadaşlar. Oyun zamanı oldu arkadaşlar burası. Şimdi ise intromuza bakın. Çok süper olmuş arkadaşlar. Şimdi ise biz bunu nasıl yükleyeceğiz? Biz bunu şuradan üçe tıklayıp download diyor ya. Ona gelip arkadaşlar Fetch place ne? Aa, yazalım bir. Buradan da start the video render diyoruz. Ve videomuz yükleniyor arkadaşlar. Yüklendiğinde ben de zaten olduğundan dolayı ben de zaten şurada bir tane vardı. Şu video kısmı değil ya. Neredeydi? Burada. İzleme M P dört diyor. Bakalım benimki şöyle. Don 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 don. Böyle arkadaşlar benimki. Bugünkü videom buraya kadar da abone olmayı, like etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada ben bunu nasıl yaptım derseniz arkadaşlar, bunu birçok kişi bilmiyor. Simgeleri otomatik düzenle deyince arkadaşlar siz bunu düzenleyemiyorsunuz. Simgeleri otomatik düzenlemeyi tıklıyorsunuz üstünde, zaten o da gitmiş oluyor. Bu duyurum da buraya kadar da abone olmayı, like etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.